Herkese merhabalar değerli kardeşlerim. Sevimli Tavsiyeler kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bir geri dönüşüm projem var. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok kullanışlı olduğunu düşünerekten sizlerle de paylaşmak istedim. Elimde bir boş bir ayran kutusu var. Deniz kabuklarım vardı. Halat ipim var. Boncuklarım, silikon tabancam ve bir tane de kartonum var. Ben hazırladım şöyle. Hemen orasını keseceğim ayran kutusunu. Evet. Şöyle de bir ölçüyü alalım. Kartonumuzu buradan keseceğiz. Kesmiş olduğum kartonumu yapıştırıcı yardımıyla daha önce kestiğim olduğum ayran kutusunun üstüne yapıştıracağız. Alt kısmına böyle. Gördüğünüz gibi kağıdı altına yapıştırdık. Halat ipimizi de kağıdın üzerine yapıştırmaya başlayalım. Böyle daire şeklinde devam edelim. Görüldüğü gibi. Kutumuzun alt kısmını bu şekilde yaptık. Şimdi yukarı doğru ineceğiz. Kutumuzu gördüğünüz gibi bu şekilde halatları yapıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kutumuzu böyle halat iplerle sardık. Yapıştırma işlemini tamamladım. Burasını da böyle çember yapıp bu şekilde de yapıştıracağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi üzerini süsleyelim bakalım. Her yerini gelişi güzel elimdeki deniz kabuklarımla süslüyorum. Siz plastik çiçek de olabilir, boncuk da olabilir, taş bile olabilir. Arkadaşlar ben gelişi güzel deniz kabuklarımı yapıştırdım. Boncuk koyacaktım ama vazgeçtim. Böyle de çok güzel oldu. İçindeki kutunun sağlam olduğundan dolayı bunun içine su koyup canlı çiçek bile koyabilirsiniz. Bir organizer. Her şey olur bu bence. Evet arkadaşlarım. Organizerimi bitirdim. Her şeye kullanabilirsiniz. Elimdeki malzemelerle vazo olabilir, mutfakta bir kepçe, kaşık koymak için, tarak ve saç düzleştirici malzemelerini koymak için yapabileceğiniz fikir olarak aklıma geldi. Hem geri dönüşüm hem de çöplerimizi değerlendirmiş oluruz. Umarım beğenirsiniz. Bir de ayran kutusunun kalan bir parçası vardı. Onunla birlikte de eğlenceli bir maskot yaptık. Pembe saçlı bir büst yaptık. Umarım fikirlerimi beğenirsiniz. Arkadaşlarım, eğer ki videolarımı beğenirseniz lütfen destek verin ve herkese tavsiye etmenizi sizden rica ediyorum. Daha daha iyi videolar çekmem için lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğen butonuna basıp abone olmayı da unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum izleyen şimdiden. Herkes kendine çok iyi baksın. Yine tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.